Merhaba arkadaşlar. Şu an Balıkesir Gönen'deyiz. Bir arsadayız. Manzarası mükemmel arazimizin, bu şekilde gördüğünüz gibi. Tüm köy ayakların altında kalıyor. Arkamız komple doğa. Şimdi arka kameradan daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şu an tam resmi kadastro yolundayız. Arazi hemen bu arkamda gördüğünüz kısım. İçinde de eski bir ev var. Şimdi daha detaylı da göstereceğim size. Ee, tapuda kargir ev olarak geçiyor. Projeli bir evi mevcut. Manzaramız tam olarak bu şekilde. Buradan içeriye giriyoruz. Burası da resmi kadastro yolu olarak geçmekte. Burada bir incir ağacımız var. Evimiz bu şekilde. Dediğim gibi tüm köy ayaklarımızın altında. Bir kısmımız köye cephe, bir kısmımız ormana, doğaya cephe. Bu şekilde kapı numarası, elektriği, suyu vesaire her şeyi hazır. Eski bir ev burası. Burası bahçesi, tapu alanı toplam dört yüz metrekare. İçinde incir ağaçları mevcut. Burası tapu alanının içerisinde. Bahçe olarak da kullanılabilecek bir yer. Burası komşu parsel.
Evimiz de tam olarak bu şekilde. Eski bir ev. Camı penceresi duruyor. Tadilat istiyor. Bahsettiğim gibi projesi vesaire hepsi mevcut. Kapı numaraları alınmış, elektriği, suyu mevcut. Tek yapmanız gereken aldıktan sonra hafif bir bakım. Sonrasında güzelce içinde oturabilirsiniz. Ya da tamamen yıkıp yeni bir ev de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Ki zaten şu an bizim için önemli olan arsası. dört yüz metrekare tapu alanına sahip. Yani arsa tapusu olarak metrekaresi de çok güzel. Yüksek bir metrekare. Bu gördüğümüz alanların hepsi tapu alanının içerisinde. Yine sınırları drone görüntüsünden daha net göreceğiz. Buradan yukarıya kadar gidiyor. Bu görmüş olduğunuz alan da yine aynı şekilde tapu alanımıza ait. Aşağıya kadar inmekte. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyor.